Merhabalar arkadaşlar. Kaldığımız bölümden Berkay'la devam ediyoruz. Berkay nerede kalmıştık hatırlıyor musun babacığım?
Ne?
Nerede kalmıştık? Para, para toplamamız gerekiyordu.
Yatarken.
Şuradaki çift zıplamayı almak için biliyorsun. Şimdi para toplayacağız. Yukarıda bir yer vardı. Oraya gidip oradan paraları almamız lazım. Çıkalım bakalım dışarıya bir ne yapabileceğiz. Çünkü Berkaycığım bak şimdi burada çift zıplama olmazsa burada yukarıya çıkıp paralar falan alamıyoruz buradan. Gidip oradaki paraları alacağız. Ve hemen bir tane iskelet saldırdı bize. Ana, ana, ana Berkay bak bak nasıl saldırıyor görüyor musun bak. Buradaki paraları toplayalım babacığım. Ondan sonra gidelim bize gerekli olan çift zıplamayı alalım. Hop hop. Bak bak nasıl saldırıyorlar Berkay.
Kapısını kapatmak istiyorum.
Canımız az kaldı. Canımız çok az kaldı. Biz bunlar ölecekler ha.
Kaçımı öldürsün.
Kaçıp şuradan biraz can alalım. Şuradan geçelim can alalım. Hop.
Canlandıralım.
Can aldım bak.
Ah.
Bu kırmızılar var ya, bu kaktüslerin üstündeki kırmızılar can. Allah geldi la geldi. Allah geldi ya bunlar. Vur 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 vur. Dur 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 dur. Sen basma sen basma dur. Sen basma. Sen basarsan öleceğiz çünkü. Hop.
Ah. Elma mı?
Allah orada da çıktı bir tane. Hemen şuradaki paraları toplayalım. Gidelim çift zıplamayı alalım Berkay. Çok lazım çünkü o. Hop hop.
Altı.
Oha bak o gelemedi. Ha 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 ha. Gelemezsin tabi buraya. Cüce.
Cüce gitti.
Cüce sen buraya gelemezsin. Cüce. Cüce iskelet.
Cüce gel. Cüce, cüce giderek.
Evet cüce. Cüce. Sen de bir cücesin yani. Senin de boyun kısa. <laughs>
Güzeldi ya.
Ama Berkay uzamaya çalışıyor. Yemeklerini yiyor. Boyu büyüyecek yakında Berkay'ın. Hop Berkay.
Vay vay.
Ay. Ay. Tabii ya da. Of. Kaç paramız oldu? yirmi yedi olmuş. Bizim çift zıplamaya kaç istiyordu acaba Berkay?
yirmi yedi mi?
Çift zıplamaya kaç istiyordu biliyor musun? Hatırlıyor musun?
Ne?
Bak burada çift zıplama var bak. Kaç istiyormuş? Aa otuz altı istiyormuş. Bak burada otuz altı yazıyor. Gördün mü?
otuz altı mı?
Aha, evet otuz altı yazıyor. Bak bu da var. beş. beş yazıyor. Bir tane bu varillerden bulmamız lazım. Hatta kaç? Bir tane değil üç tane.
Falık. Falik. Falik var burada. Falik, falik.
Bu arada bilgisayarın ayarlarını da bayağı bir oynamışsın Berkay. Bilgisayarın ay- ayarlarını bozmuşsun. Mouse alıp başını gidiyor. Neler yaptın kim bilir bilgisayara. Bak bak geliyor yine Berkay. Hop. Hop. Bunlar durmadan çıkıyor arkadaş ya.
Git git.
Ana. Öf ya.
Öldük mü?
Gittik ya. Bizi mahvetti. Şuradan şu Altınları toplamamız lazım ki.
Baba, baba ben de bak iksiretleri kötü diyorum.
Evet, altınları toplayacağız ki altınlarla oradaki çift zıplamayı alıp çift zıplamayla şu karşılara geçeceğiz.
Onu ölmez. Ölmüyor.
Yukarılara çıkacağız Berkay.
Çık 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 çık.
Hop geldik bakalım burada. Bu, ha, burada da varmış. Kaç oldu? Oo, para, şeyimiz depomuz dolmuş ki. Depomuz dolmuş.
Ap, apıcımız mı donmuş?
Altın deposu dolmuş. Oo, çok kötü oldu ya. Altın deposu doldu. Şimdi altın aldığımız zaman alamıyoruz.
Altı bir mi?
Yerdeki altınları toplayamıyoruz Berkay.
Ama iki iki.
Altın, yerdeki altınları toplayamıyoruz babacığım. Şimdi altın toplamak için şu muydu ya? Maksimum paralar. Evet, bunu almak zorundayız. Bak aldık mecburen onu. Tüh. O kadar topladığımız paralar boşa gitti. Bak altınlarımız artık altmış oldu, gördün mü? Bak burada altmış olması lazım. altmışa kadar toplayabiliyoruz bütün altınları. Şuraları gezelim bakalım, bir koşalım.
Altmış altı mı?
altmış. Altınlar toplayacağız.
Baba şuraya git. Şuraya şuraya.
Şurada bizim bir yer vardı, doğru. Nasıl açacağız bunu?
Baba şuraya şuraya git.
Tamam, gideceğim oraya. Bir saniye, şurada bak. Hop. Aa, ha, tamam tamam. Şuraya mor koyacağız ya. Anladım. Şuraya bir tane mor küp koyacağız. Hop. Bak kapanmadı. Mor küpü koydum. Kapıyı tuttu, gördün mü? Hadi altın çık be. Aa, altın çıkmadı. Altın çıksa iyiydi. Can yenileme. Yani canımızı daha çabuk yenileyecek. Artı beş.
Kapatacağım.
Yani öyle tahmin ediyorum en azından. Hop Berkay. Bak şimdi.
Öyle.
Şuradan çıkacağız yukarıya. Şuradan bir gidecek yer vardı. Şuradan gidelim. Geldik. Şu kırmızı bakalım eleman bize ne diyecek. Muhteşemdi adamım demiş. Muhteşemdi adamım. Oh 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 demiş. Gördün mü? Oo, tamam haydi gidelim demiş. Nereye gidiyoruz ya? Elimizde adam gibi silah yok. Canımız az, paramız yok, karnımız aç.
Öyle öyle öyle. Ne kadar acaba?
Bu bizim annemizmiş Berkay.
Bizim annemiz, kınacı annemiz bizim.
Kraliçe annemiz, evet. Evet.
Su verin diyor.
Suyumuzu aç oğlum diyor. Susuzluktan diyor. Çok susuz kaldık diyor. Hemen suyumuzu aç diyor.
Açmayın diyor.
Ay şu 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 seni.
Ben susamadım diyor.
Seni küçük velet seni.
Açmayın diyor.
Hop aha bir tane kasa Berkay ortada.
Ah bir tane Totoş var ya.
Onun içinden ne çıkacak acaba merak ediyorum. Bak kasa. Açtım içinden.
Kas.
Cam barı diyor.
Kas. Ne?
Kasa kasa.
Kas.
Kas değil oğlum, kasa.
Kas.
Hop.
Market kasası da alalım mı bunu?
Hop. Aleykümselam. Ne varmış? Tatlım üzerimdeki şeye ateş etmek için bir şeyin var mı? Ha şuraya. Bize silah verecek o zaman Berkay bak. Buraya bize diyor ateş etmen lazım diyor. Tamam mı? Ama bizim silahımız yok. Sadece tahta bir kılıcımız var. Şu ne? Ha. Şunda dur. Hop bizi nereye atıyor? Hop. Oo, bizi köye geri döndürdü bu. Bir, bir daha gidelim oraya bak. Zıplattı gördün mü?
Zıplattı mı?
Bizim şuradaki paraları toplamamız lazım. Bak şurada da paralar var. Onları da almamız lazım.
Yukarıda mı?
Yukarıda paralar var. Evet, her yerde para var. O paraları toplayacağız Berkay. Gideceğiz. O daha çok yükseğe zıplayan. Aha, bunu küple mi çıkıyoruz ya?
Ay.
Oo, bir sürü para varmış.
Dört tane mi?
Gördün mü? Bir sürü para varmış. Evet, dört tane para varmış orada.
Diken, dikeni, dikin, diken.
Dikenlere, dikenlere değersen ne oluyor?
Ölüyor.
Aa, ölüyor değil. Canı azalıyor. Ölmek yok oğlum. Canı azalıyor diyeceksin.
Ölmek yok.
Ay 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 ay. Ay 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 ay.
Ölmek, evet.
Bak şuraya yukarıya çıktım. Ah vallahi son anda kurtardık.
Baba, a, bir mi?
Şurada bir şey var.
O da bir mi yazıyor?
Ha, bak. Burada da bir şey var Berkay. Anam yukarıda bir tane anahtar var Berkay. Gördün mü? Onu nasıl alacağız?
İçin yukarıdan buradan alacaksın.
Yukarıda bir tane anahtar var. Bunu nasıl düşüreceğiz?
Küpe, küpe, küpe.
Bunu bunu nasıl düşürmemiz lazım bak.
Küpe, küpe, küpe.
Küp mü koyalım?
Hı hı.
He, bak şuraya küp koyacağız Berkay.
Altı tane, altı tane, altı tane.
Bas E'ye şimdi. Şuraya geleceğim. Sen E, E tuşuna basacaksın Berkay. Tamam, bas bakalım E tuşuna. Hop. Bak anahtar uçtu. Hemen gidelim anahtarı alalım. Nereye gitti? Burada bir tane anahtar var. Aldık. Bu anahtar nereye açıyor? Bu nerenin anahtarı?
Ee,
Şehrin anahtarı mı bu yoksa?
hmm.
Oo açtı burada. Oy, ateş var orada, düşersek.
Düşelim. Öyle, evet.
Oraya ateşe düşersek bu adamın canı biter. Berkay.
Canı bitsin.
Biterse baştan tekrar başlamak zorunda kalırız ama.
Kalmıyor.
Bak burada da gizli altınlar varmış. Nereye saklamışlar görüyor musun Berkay?
Ne?
Tek bir tane altına ihtiyacımız var ve o da yukarıda. Geldik. Aha iki tane varmış hatta Berkay. İki tane altın varmış. Ana şurada bir şey daha var.
Bu ne?
Bak bu mor yerlere diyor ki küp koy.
Gizli hazine Berkay.
Hazine mi?
Gizli hazine tabii ki. Şu kamerayı biraz geri çekeyim.
Aa.
Sen iyice içine girdin kameranın. Berkay seninle video çekmek de çok zor oluyor canım. Ana bak bak. Silahımız artık daha güçlü ver, ateş edecek. Berkay. Daha yüksek ateş edecek.
Silah.
Evet. Hop buradan geçtim. Şimdi köye gideyim. Bak bak daha fazla vuruyor.
Köpeği mi?
Canımız bak. Canı daha fazla gidiyor Berkay. Bak bak. Gördün mü? Canı daha fazla gitti. Daha çabuk onu etkisiz hale getirebildik. Hemen kaçalım. Hemen kaçalım. Hemen köyün içine girelim. O benim, ben sonra yiyeceğim. Ben şimdi yemeyeceğim. Hop. Hop. Bayağı bir ara geçti. Ben de oyunun neler yaptığımızı unutmaya başlamıştım. Oo, zıplamayı aldık. Gitti. Zıplamayı aldık Berkay. Yüksek zıplama bu. Tamam mı? Bak bununla şimdi
Köpüğü de.
küple şöyle koyacağız. Hop. Buradan girdik. Bu ne diyormuş? Bakalım bunun ne de varmış. Güç küpünün düğmesine bassamış. F'ye bas bakayım. Bas F'ye, ne oluyormuş? F, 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 F. Evet. Şu, şu, şu. Basılı tut, basılı tut. Böyle basılı tutacak mısın? Bak. Basılı tut. Bas, sen, sen basılı tut, ben yürüyeyim. Işık yapıyormuş Berkay. Hop. Ama küp, küp bak yolumuzu kapattı şimdi. Nasıl gideceğiz? Dur. Sen yanlış yere attın. Küp yolumuzu kapatıyor. Aa, yol karıştı. Dur. Yol karıştı babacığım. Hiç ışığa gerek yok ya burada. Ana. Ne oldu ya? Biz nereye geldik ya?
Aks. A. Sen kendine çek.
Şurada, şurada.
Bak nasıl.
Evet bak burada bir tane daha gizli hazine varmış. Oo, paralar gelsin, paralar gelsin, paralar. Zengin olduk Berkay. Berkay zengin olduk.
Yürü git.
Kapı çaldı. Berkay koştu kapı açmaya. Bak küp, küpten gelemiyor, gördün mü? Hop. Aa, çok güçlüymüş bu. Yeni askeri gördün mü? Çok güçlüymüş Berkay.
Ne?
Çok güçlüymüş.
Ne?
Yeni gelen asker çok güçlüymüş. Beni, benim canımı bitirdi.
Ne?
Ne? Ne? Ne?
Hmm, ben ilk önce şuraya geleyim. Zaten biz buraya buraya gelmeyi düşünüyorduk ya.
Ne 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 ne?
Geçtim karşıya bu sefer.
Nasıl seviyorum?
Gördün mü?
Baba.
Karşıya geçtim.
Merhaba.
Oo, ne kadar çok zıplıyor. Gördün mü? Sanki uçuyor. Hop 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 geçtim.
Oo.
Berkay paraları topladım buradaki. Burada da mavi bir şey var. Bunda mor var. Daha doğrusu mavi diyorum. Hop. Allah, orada da bir şey var. Bak. Gördün mü? Tam burada bir şey var Berkay.
Bir şey mi var orada?
Hazine sandığı var gibi orada sanki. Hop hop gidelim.
Baba. Ah.
Tıkş. Çıktım yukarıya. Of. Of be, çıktım yukarıya Berkay. Şimdi buradan karşıya atlayabileceğiz mi?
Poku pok.
Atladık. Evet, başardık Berkay. Karşıya atladık. Kılıç hasarı diyor.
Pok.
Kılıç hasarı verdi. Ben de çok güzel bir şey verecek diye düşündüm. Bu kadar kötü yere koyduklarına göre. Hop, orada da bir şey vardı. Onu alamayız ama o çok yüksekte.
Eee, em,
Bunu, bunu nasıl alacağız ya? Ana, bunu nasıl alacağız?
ı, a, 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 a.
İlginç bir durum oldu. Orada da bir şey daha var. O Berkay bak burada ne buldum. Bak bak.
Ne?
Burada ne buldum görüyor musun? Burada bir tane fıçı var. Bak burada, burası da mor. Ne diyor? Buraya bir tane şey koy diyor. Mor küp koy diyor. Bak. Düşecek mi? Ana düşmedi. Aa düştü düştü. Ah aldım. Hemen bunu da götüreyim. Gördün mü? Oraya saklamışlar Berkay. Bunu buraya koyduk. Bakalım ne çıkacak.
Ensen, ensen.
Bakalım yeni güzel bir şey çıkacak mı? Ne çıktı? Ha, can arttırma çıktı bir tane.
Bak.
on coins. Bunu mu alsak? Bu ne? Can yenileme. Tamam, aldın mı? Sen aldıysan o zaman. Şunu da al o zaman.
Ah, şimdi, şimdi.
Tamam. Alamıyoruz. Paramız yetmiyor. Bak altı kaldı paramız. Oraya, oraya bak. altı kaldı paramız.
<laughs>
Paramız bitti. altı kaldı. Paramızı tekrar toplamamız lazım. Şimdi var ya orada şey vardı Berkay bir tane. Şuradan uçalım gidelim oraya bak. Uçarak gidiyorum, gördün mü? Hop. Şurada bir yer vardı. Buradan karşıya geçiliyor Berkay bak. Buradan var ya bak Berkay, bizim bu borulardan koşup buradan böyle karşıya atlamamız gerekiyor.
Ne?
Atlayabilir miyiz? Bak bu borunun üstünden buraya karşıya atlamamız gerekiyor. Atlayabilir miyiz? Ama burada bir tane şey var ya. Bunun düğmesi neredeymiş?
Allah Allah. Gördün mü? Orada bir şey.
Hala sal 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 sal.
Bak burada da bir şey var. Burada da bir kapı var. Bunların şeyle...
Sal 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 sal.
Ay çok güçlü canavar ya. Of çok güçlü bu. Berkay.
Çok iyi.
Aa çabuk gitti. Çabuk gitti Berkay. Anam. Şimdi bak şurada bir şey var. Buraya nasıl çıkacağız? Buraya nasıl çıkılıyor Berkay? Buraya nasıl çıkılıyor Berkay ya? Anlayabildin mi sen? Buraya çıkmak gerekiyor.
Ne?
Buraya yukarıya bu legoların üstüne çıkmamız gerekiyor. Nasıl çıkacağız? Ay.
Ah, ne oldu?
Dikene dokunduk.
Dokun. Dokun. Dokun.
Aa, şuradan. Şuradan mı çıkacağız? Bir bakalım dur.
Evet. Evet.
Evet. Ne diyor ya? Bir bakayım. Duvarın borunun üzerinden geçerek büyük kuleye ulaşırsın. Üçlü zıplamaya ihtiyacın var demiş. Biz ikiliyi ancak aldık herhalde ya. Bir üçkağıtçılık yapayım dedim ama yemedi. Canavarlar da kurnaz yani. Ayağıma vurdu.
Ne? Ayağını mı vurdu zombi?
Bak onu sıkıştırdım küple, görüyor musun Berkay? Kaçamıyor bak, küple sıkıştırdım. Hop. Buralarda gizli bir yerler var mı? Aa bak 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 ne? Of yine bir şey oldu ya. Bak şurada bir tane daha küp var, şey var. Bizim şurada karşıya geçilecek bir yer vardı esas Berkay. Şurada bir yer vardı. Karşıya geçmemiz gerekiyordu orada. Oraya geçmedik. Bak iskeletler çıkmaya başladı. Gördün mü yine? İskeletler çıkmaya başladı yine. Hop hop. Burayı geçtik, hallettik. Şimdi buradan geçtik. Bir de şurası var. Buraya karşıya geçebilir miyiz acaba? Ah geçtim. Git varil bul demiş. Burada varil mi varmış? Git varili bul diyor. Bak bu, bunlar çok güçlü Berkay. Kılıçları çok güçlü bunların. Aa, canımız azalıyor. Of. Kurtardım. Vallahi çok değişik bir yerden geldim buraya da. Hop bak. Küpü buldum. Berkay bak bak. Şeyi buldum.
Hı?
Ee, varili buldum burada. Bu varili.
Dur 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 dur.
Oo, bu varili oradan yukarıya nasıl çıkartacağız? Berkay bu varili oradan yukarıya nasıl çıkartacağız?
Ne?
Dur şu varili şuraya koyayım bir. Aman küp attık ya. Üf. Aşağı atayım şu küpü. Elimize ayağımıza dolanacak şimdi.
Ne?
Bak burada kırma yeri var. Ha, küpü buradan at diyor şeyi. Şu diyor varili şuradan at diyor. Oradan diyor yuvarlanıp gitsin. Hop. E'den attım bakayım varili.
Ah, düştü ateşe.
Ana. Oradan aşağı düştü ve kayboldu.
Ateşe düştü.
O aşağı düşünce kayboldu. Aşağı, aşağı düşmüş aşağı.
Ateşe ateşe.
Dur bir dakika.
Burada.
Şöyle mi yapacağız acaba? Yo.
Bu yok. Bu yok. Yok. Bir şey yok. Bir şey yok.
Hmm. Şöyle mi yapacağız? Ha, tamam şimdi oldu. Şu düğmeye basınca bir tane daha çıkacak sanırım. Ha, bak bir tane daha çıktı. Gördün mü? Hop biz gidemiyoruz tabii ki oradan. Oradan bizi götürtmüyor. Heh, tamam yukarıya mı çıkacağız biz buradan? Of bir de orada ateşli bir yer var Berkay.
Ne?
Bir de ateş yanan bir yer var orada.
Bir yer mi?
Evet.
Ateş yanan bir yer mi var?
Evet.
Ateş bir yere girelim mi?
Bakalım. Ah burada bir tane.
Girelim.
Aa, kapalı.
Hı.
Ateş yanıyor burada. Nasıl geçeceğiz buradan? Düğmesi müğmesi bir şey mi var? Hayır. Dur bir dakika şunu deneyeyim bir. Şu küp yanıyor mu orada? Yok olmadı. Ateşi durdurmadı. Bir tane daha koyayım bakayım. Aha şimdi durdurdu. Ateşi nasıl durdurdum gördün mü? Küple. Mor küple ateşi durdurdum Berkay.
Baba yanalım.
Hop.
Yan, yanalım.
Bakalım burada başka bir şey. Tabii yanarsak canımız biter. Oyun da biter. Canımız bitmesin diye.
Canımız bitti.
Hop. Geçtim buradan. Buradan geçtim. Biz buradan yalnız. Aa Berkay. Bak buradan zıplama açılmış. Gördün mü? Zıplama açılmış buradan. Ha bak bak ne olmuş Berkay bak. Bu küp şey buraya gelince, varil buraya gelince bu düğmeye basmış, oradaki ışıncıyı açmış. Gördün mü?
Ne?
Işıncıyı açmış, yoksa kalırdık orada.
Ne?
Alırız.
Hemen şuradan atlayayım. Hemen gizli gizli şunu götüreyim. Kasabaya vereyim bunu. Kasaba da bize ne verecek bakalım, merak ettim. Kaçıl. Hop.
Kaçar.
Bir tane kaldı diyor. Ana üç zıplama diyor. üç zıplama diyor Berkay. Bu ne diyor ya?
Ne?
Bu adam bizi niye takip ediyor? Şuna bakayım da. Kılıcın iyi bir iş çıkardığını görüyorum demiş. Ha, bu bize aşağıda kılıcı veren adam.
Dokuz, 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 dokuzu basalım.
Burada girmediğimiz yer var mı?
Dokuzu basalım baba, dokuzu. Dokuz yazıyor da tıkı.
Hop. Burada girmediğimiz yer var mı bizim Berkay?
Var.
Hop. Geldim şöyle. Hop. Bu ne?
Dur, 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 dur.
Berkay bu ne? Oo, bak bak. Altın mı? Oo. Gelsin paralar. Gördün mü paraları Berkay? Ne kadar çok para verdi. Hop. Bakalım. Aa, yirmi iki. Bizim üç zıplamayı almamız lazım ve paramız yok. Tamamlayacağız. Bizim altın bulmamız lazım.
Ne, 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 ne? O. Ne?
Ay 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 ay. Bak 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 ne buldum bak. Tesadüfen bak ne buldum.
Ne?
Berkay gördün mü bak. Hop.
Ne?
Silah kritik hasarı. Hayır, para değilmiş ya. Para olsa çok iyi olacaktı ya. Hop bak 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 Berkay. Gördün mü? Çok gizli şeyler var burada. Hep gizli gizli şeyler var. Bizim buradan buradan zıplayıp buradan da buraya atlamamız lazım. Para. Of. Gördün mü paraları?
Ne?
Bak üçlü zıplama. Aha. Aldım. Bak. Bak bak. Bak uçuyor bak. Üç kere zıplıyoruz Berkay. Hop. Şimdi öbür köye gidebilirim. Bu köye geldim. Şimdi bu üçlü zıplamayla buradan karşıya geçeceğim ben tahminimce. Ha şuradan çık diyor bize. Evvel de var. Ben de diyorum niye kayıyor diyorum ya. Hop. Berkay yukarıya çıktım. Berkay aa, aşağı düşüyorum.
Diş.
Of, kurtardım Berkay.
Bu ne?
Gerçekten kurtardım Berkay. Bu ne?
Bu ne baba?
Bilmiyorum işte. Ben de bakıyorum. Bak buraya bunu koyacağız belli.
Bir tane bir tane parmağını mı? Ben
Hop hop hop. Çık. Çıktık. Takıldım zannettim bir anda ya. Bu ne diyor ya? Üf. Bulmaca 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 var ya. Bulmaca. He, oyunun her yeri bulmaca.
Hop hop, paraları toplayalım buradan.
Yani.
Şurada bir şey var bu adamın elinde. Ne? Maksimum paralar çarpı iki demiş. Şurada da bir şey var Berkay.
Altın mı?
Kraliyet Kulesi'nin tepesine. Oy. Bura ne ya? Buradan inersek çıkabilir miyiz yukarıya?
Hayır.
Bura çok ters bir yer ya. Biz buraya erken mi geldik acaba? Çok ters bir yer burası Berkaycığım.
Buraya düşerek. Burada aşağıda bak. Bak aşağıda altın görüyorum.
Biz buraya erken mi geldik acaba ya?
Düş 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 düş.
Merak ettim.
At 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 at. At. Adamı at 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 at. At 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 at. Bir tane altın var. <gasps> Burada.
Hop bak bak parayı koymuş buraya.
Bu ne?
Biz bunu görelim diye parayı buraya koymuş. Görüyor musun Berkay? Bunu buraya koyacağız, kapıyı açacağız. Gördün mü sistemi?
Oo, açık mı?
O pa- Aa, bak bize zırh çıktı. Artık daha güçlü olacağız.
Yok.
Of. Çok güçlü olduk artık. Öyle tahmin ediyorum yani.
Kıyafetler kim baba? Bak.
Taşların arasına bakalım, her yerde bir anahtar olabilir Berkay. Her yerde bir anahtar olabilir. Hop hop hop.
Uh-oh.
Şuraya gidelim.
Uh-oh. Düştü.
Şurada bir tane gizli bir kapı var.
Bir tane.
Bu neymiş?
Ah, düştü. Ah, düştü.
Şuraya yukarıya çıkılıyor. Çıktım. Burada bir şey yokmuş. Aha bak bak. Bir delik daha gördüm Berkay burada. Ay. Hop yok. Orada zaten şey yok. Bak burada bir yer daha var. Anam. Biz sanki erken geldik gibi buraya ya. Biz buraya çok önce girdik gibi. Buraya sonradan girilecek olabilir.
Kapı mı kapandı?
Çünkü burada buraları açacak.
Kapı mı kapandı baba?
Evet. Evet, buraları açacak anahtar yok. Bir tane buraya koyduk, bu ne oldu? Şimdi yukarıda bir şey açıldı. Söylediklerine göre bu düğme kulenin tepesindeki kapıyı açıyor. Bir şey anladın mı demiş. Supraland'in yeni bölümlerinde görüşmek üzere. Berkay'la ben oyunu bitirmeye karar verdik ve bu oyunu kesinlikle bitireceğiz. Ne kadar zor olursa olsun. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bye bye.